Bu 6 çiftten birini etkileyen görünmez bir sorun demektir. Kadın ilaç tedavisi, ameliyat ve suni tohumlama yoluyla kısırlıkla savaşmaya başlar. Fakat bunların hiçbiri garanti vermez. Feskov Human Reproduction Group her bir çift için özel çözüm buldu. Kısırlığın üstesinden nasıl geleceğimizi ve uzun zamandır beklenen sağlıklı çocuk sonucunu nasıl alacağımızı biliyoruz. Üreme tıbbında 25 yılı aşkın deneyimimiz boyunca dünyanın her yerinden 10 binden fazla çift bizimle mutlu anne baba oldu. Her kısırlık vakası için tüp bebek, yumurta donörü, insan genomiği ve taşıyıcı annelik için özel garantili programlar geliştirdik. Bütün programlarımızın ek ücret olmaksızın sabit bir maliyeti vardır. Gebeliğin herhangi bir aşamasında hamileliğin olmaması veya sona ermesiyle ilgili tüm riskleri üstleniyoruz. Böyle durumlarda programı hiçbir ek ücret ödenmeden yeniden başlatıyoruz. Hizmetlerimiz hakkında daha fazla bilgi edinmek için web sitemizin bağlantısını takip edip iletişim formunu doldurun. Ekibimiz 7/24 hizmetinizdedir ve size yardımcı olmaktan mutluluk duyacaktır. FHRG, umudunu kaybedenler için anne babalığı tatma mutluluğu.